Mutlu günler sevgili seyirciler. D R T Gündem'den programa hoş geldiniz. Ben Murat Acar, karşınızdayım. Evet, bugün tetsiad Yönetim Kurulu üyesi adayı ve Dantelya Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İlhan Sicimli bizlerle birlikte. Evet, daha önceki programlarımızdan da hatırlarsınız. Türkiye Ev Tekstil Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği yirmi iki Ekim'de seçime gidiyor ve seçim öncesi de tabii e, şu an hazırlıklar da devam ediyor.
Evet.
Evet efendim, siz de Murat Şahinler ve grubuyla birliktesiniz. Murat Şahinler ve ekibiyle birliktesiniz ve e, yönetimi kazanmak için çalışıyorsunuz. yirmi iki Ekim'de seçimler. Neden Murat Şahinler ve ekibiyle Denizli hareket ediyor, siz hareket ediyorsunuz? Neler söylersiniz bununla ilgili? Tabii Denizli'de tetsiad için çok önemli. Çünkü üye sayısı bakımından da e, üçüncü sırada diyebiliyorum.
tetsiad tabii ki de e, biliyorsunuz bin altı yüz üyeyi barındıran e, güçlü bir platform. Bu platformun e, seçimleriyle alakalı e, yirmi iki Ekim'de e, seçim günümüz belirlendi. E, neden Murat Şahinler dediğiniz zaman e, Murat Şahinler ve ekibi e, beni İstanbul'a davet ettiler. E, bu konuyla alakalı e, neler yapabileceklerini, neler e, hedefledikleriyle alakalı görüşmeler yapıldı. Tabii ki de hemen biz e, Denizli grubu olarak e, davet edildik de hemen de işte oraya atlamış değiliz. Biraz e, bu konuda e, böyle söylemler var, dolaşıyor. E, biz Denizli için e, elimizden gelen her türlü e, istediklerimizi e, gündeme getirerek karar verdik. Murat Şahinler ve ekibin hakikaten İstanbul İhracatçılar Birliği yönetiminde hakikaten genç, e, güvenilir e, bir arkadaş. E, ekipte de e, tecrübeli arkadaşlar vardı. E, onlarla görüşmeler sonucunda biz bir e, grup kurmak kararı aldık. Bu grupta da e, işte altı kişiyiz. E, yirmi iki Ekim'de e, seçimde eğer e, güven oyu alırsak e, grup olarak e, seçime katılıyoruz.
Evet. Peki e, Sayın Sicimli, Denizli her zaman e, TETSİAD'da güçlü temsil edilmiş e, durumda. E, Murat Şahinler ve ekibinde de siz e, Denizli'den altı e, firma olarak, firma temsilcisi olarak e, seçimlere girmeyi istiyorsunuz.
Evet.
E, kim var efendim bu altı firma, altı kişi, altı temsil isimlerini de alsak?
Tabii ki de e, Cevdet Turgut, e, Sumaş Tekstil Yönetim Kurulu e, üyesi, Fatih Kumdak, Kasalina Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı, Mustafa Örüklü Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Örüklü, e, Ozan Tekstil Yönetim Kurulu üyesi e, Zafer Katrancı, bir de Üç Koç Tekstil Kemal Koç olarak belirledik.
Evet.
E, İlk sorunuza cevap vereyim sizin söylediğiniz.
Hı hı.
Ee, tabii ki de e, genç arkadaşlar var bizde biraz daha. Ee, bu biraz daha şöyle söyleyeyim, işlerinde en yaşlı ben varım. Ee, bizim tecrübelerimiz, onların gençliği, e, ileride Denizli için e, bu işe e, şimdiden alışması gereken arkadaşlar var. E, karşı grupta da biliyorsunuz yani e, altı senedir, yani iki dönemdir orada e, yönetimde olan arkadaşlar var. Artık biz bu konuyla alakalı e, değişim zamanı geldiğine inandığımız için bu yola çıktık. E, İnşallah e, tevazu gösterir e, sayın meslektaşlarımız oylar alarak e, göreve talip olduğumuzu burada size bir kere daha deklare ediyoruz.
Evet. Peki efendim, tabii bir e, Denizli buluşması gerçekleştirdiniz. Yoğun da katılım vardı. Nasıl geçti Denizli buluşması? Tabii onun öncesinde, sonrasında da üye ziyaretleri de yapıldı.
Tabii ki de şimdi öncelikle Murat Başkanımızı tabii Denizli'ye tanıtmak için birçok e, önde gelen e, sanayici firmalarımızı dolaşmaya çalıştık öncelikle yemek e, tarihine kadar. Yemek tarihimizde siz de e, geldiniz, katıldınız. Hakikaten e, kalabalık e, bir grup geldi. İstanbul'dan, Ankara'dan, e, Uşak'tan, İzmir'den de sanayici arkadaşlarımız e, bizi desteklemek için buraya geldiler. Hakikaten güzel bir sinerji oluşturduğumuza inanıyorum ben. E, tepkiler olumlu. E, İnşallah e, bu olumlu seçime kadar sürdürürüz. Daha da firma ziyaretlerimiz sürecek. E, programlarımız devam ediyor. E, üyelerimize e, konuları aktarıp e, bilgilendirmek için mücadelemize devam ediyoruz.
Tabii bu, bu tür seçimlerde efendim e, birebir temas etmek, dokunmak, ziyaret etmek çok önemli. E, siz üye ziyaretlerine devam ediyorsunuz. Peki Murat Şahinler tekrar Denizli bir ziyaret olacak mı?
Tabii ki de şimdi onlar biliyorsunuz Denizli'den sonra İzmir'de bir yemek düzenlediler. Ee, daha sonra Ankara, geçen hafta Ankara yemeğimiz vardı. Ee, bir gün sonrası Kayseri yemeğimiz oldu. Ee, oralardaki e, yemek tanıtım e, yemeklerimizi verdikten sonra e, daha ara ara şimdi e, özellikle Denizli'ye tekrar davet edeceğiz. Çünkü bazı kararsız e, arkadaşlarımız var. Onlara birebir gene ziyaret edip yani konuya ne kadar vakıf olduğumuzu, yani başkanın e, kişiliğini ön plana çıkartıp e, inandırmaya çalışacağız. Programları inandırmaya çalışacağız.
Evet.
E, hatta bir günlüğüne de e, Uşak programımız var. Uşak'ta da on iki tane sanayici arkadaşımız var. Onlara da e, ziyaret etmek istiyoruz.
Evet tabii e, yeni dönemle ilgili Murat Şahinler ve ekibinin tabii çok önemli projeleri var. Önemli projeleriniz var.
Evet.
Biraz da bunlardan bahsedelim isterseniz. E, kapsayıcılık e, adı altında bir projeniz var e, Sayın Sicimli. Bunu biraz açabilir misiniz? Ne anlama geliyor bu kapsayıcılık projesi?
Şimdi e, Biliyorsunuz tetsiad e, açılımı olarak e, sadece fuar e, yönetimi olarak algılanıyor bizim Denizli'de. E, aslında çok e, yani e, güçlü bir platform, güçlü bir S T K kuruluşu gibi diyebiliriz bunu da. Yani e, tabii ki de fuarların belirleyicisi, yapıcısı tetsiad. TETSİAD'a üye olmadan fuarlara katılamıyorsunuz. Fuarlardan güzel e, gelirler elde ediliyor. Yani bu konuyla alakalı biz e, yani e, genç TETSİAD'ı önemsiyoruz. E, B iki B'lerle yabancı müşteri alımlarını, e, onları buraya getirip burada ağırlamak, ekstra biz onlara gidip e, B iki B şeklinde ürün satmak için e, oluşumlarda bulunacağız. Bunları zaten İstanbul İhracatçılar Birliği'nde e, uygulamaktalar. E, onların tecrübesiyle biz daha böyle avantajlı olarak e, buralara aktarma yapacağız. Yani tabii ki de fuar komisyonu kuracağız. Biliyorsunuz fuarlarda, fuara yakın zamanlarda bir sürü problemler oluyor. İşte e, özellikle dokuzuncu holde olmak istemeyen arkadaşlarımız oluyor. dokuzuncu holde olmayan arkadaşlarımız devamlı işte bizi yer değiştirin gibi serzenişlerde bulunuyorlar. Bu konularla alakalı yeni alanlar belirlendi. Ticaret odası yeni bir e, saha e, yaratmak için e, anlaşma zemini hazırladılar. E, tahminen iki, iki buçuk yıl içerisinde yaklaşık yirmi bin metre ilave kapasiteli bir e, fuar alanı olacak. Daha sonra da zaten fuarda da bizim eğer ekibimiz gelecek olursa fuarda e, yerleri biraz daha havlucular bir tarafta, nevresimciler, perdeciler, böyle mesleki kuruluşları e, ayrıştırarak yeniden bir planlamaya geçeceğiz.
Evet, Hometex Fuarı ile ilgili yenilikler anlamında projenizi soracaktım. Siz zaten başladınız. Peki e, yani siz diyorsunuz ki bu yıllardır konuşulan ve kangren haline gelen bu Denizli e, ev tekstili firmalarının dokuzuncu hol e, sorununu biz böyle çözeceğiz diyorsunuz.
Ya bizim biz yemekte de söyledik arkadaşlara, biz e, yönetim olarak geldiğimizde sizi dokuzdan alıp işte ikiye bire vereceğiz. Hiçbir taahhütte bulunmuyoruz. Yani başkanımız da bulunmadı zaten. Yani böyle bir şey olduğu zaman e, çünkü gidebilecek alan yok. O yüzden dolayı yer belli.
Yer belli diyorsunuz.
Ancak boşalan kişilerin yerine e, değişmeler olabilir. Ama herkesi dokuzdan başka yerlere dağıtma gibi böyle bir şansımız yok. Ancak biz e, elimizde e, böyle bir done olduğu için biz bunu söyleyebiliyoruz. E, İnşallah yani seçilirsek o zaman zarfında da Denizli için elimizden gelen her şeyi yapmak için biz buradayız zaten. E, o konularla alakalı her şeyi biz e, görüştük. Yani e, diğer şehirlerdeki arkadaşlar bizim Denizli grubuna hiçbir şekilde müdahale olmayacaktır.
Evet. Peki efendim bir de uluslararası pazar çeşitliliği başlıklı bir projeniz var. Bunu biraz açabilir misiniz bize?
Şimdi biliyorsunuz yani sanayicimiz çok sıkıntılı dönemden geçiyor. Ee, yani herkes e, ayakta kalmanın mücadelesi içerisinde. E, biliyorsunuz krizler hep içeride, e, iş varken hiç e, bu konular konuşulmaz. İş yokken yeni saha arayışları, ondan sonra iç verimliliğin artması gibi e, işte işletme içerisindeki e, donelerin düzenlenmesi gibi şeylerle uğraşıyor herkes. Tabii ki yeni pazarlara ihtiyacımız var. Yani Afrika güzel bir pazar. Özellikle Afrika pazarı ve Amerika'nın alt bölgeleriyle alakalı bizim e, hedeflediğimiz e, hedef pazarlar orası. Oralarda işte ateşelerle görüşüp, Ticaret Bakanlığı'ndan e, ateşelerle görüşüp e, buradaki ihtiyaç konulu e, nevresim, havlu konusuyla alakalı e, alım, alımları, alımları oraya getirip, yani alıcıları buraya getirip veya biz satıcıları oraya götürüp böyle e, karşılıklı e, bir planlar yapıyoruz. İnşallah onu gerçekleştiririz. Gerçekleştiririz.
Evet. Peki e, bir de e, yine Sayın e, Murat Şahinler bunu Denizli toplantısında açıkladığında e, bu da orada çok ilgi çekmişti. Fasondan markalaşmaya projeniz.
Evet, en büyük e, der, Denizli'nin derdi olan konu budur zaten. E, markalaşma e, konusu. Biliyorsunuz yani Denizli yıllardır e, Avrupa'nın fasoncusu sistemiyle devam ediyor. E, yani markalaşan arkadaşlarımız var. Tabii ki de e, markalaşınca biraz daha e, karlılığımız artıyor. Fasoncu olduğunuz zaman karşının fiyatlarına uymak zorundasınız. Şimdiki konjonktürde biliyorsunuz e, Türkiye hem e, e, maaş konusuyla e, artı işçilik konusuyla pahalı konumdayız. E, enerji pahalı. Yani bu maliyetlerle biz aynı şartlarda e, bir Pakistan, bir Çinli ile oturduğumuz zaman yüzde kırk fiyat farklılıkları oluyor. Yani biz e, ondan dolayı e, Avrupa'ya yönelemiyoruz şu anda. Çünkü e, devamlı çalıştığınız bir firma e, sizden fiyat alırken gene de öbür e, ülkelerden de fiyat alıyor. E, fasoncu olduğunuz zaman ne oluyor? Kim ucuz verirse orayı tercih ediyor. Zaten bu konjektörde ucuza verdiğiniz zaman normal çalıştığınız müşteriyi bir kere oraya alıştırdığınız zaman bir daha döndürmek çok zor. Çok mücadele istiyor. Ondan dolayı markalaşmak e, önemli. E, Ben kendi firmamda otuz yıllık bir firmayız. E, tamamen markaya dayalı e, bir iş yapıyorum. Ya onun artılarını yaşıyorum. Tabii ki kolay değil bu markalaşmak. Hani üç yılda beş yılda olacak işler değil. Ee, yani biz on on beş yıl hiç para kazanmadığımız, çok e, zor günler geçirdiğimiz dönemler oldu. E, ama artık kendi markamızla biz e, diğer ülkelere de kendi markamızla sattığımız için kâr marjımızı biraz daha dengeleyebiliyoruz. O şansı yaşıyoruz. Tabii ki de olması gereken markalaşma. Bu konuyla alakalı e, yani marka tescilleriyle alakalı bütün şeyleri biz e, tetsiad olarak bizim grubumuz e, bu destekleri hep vereceğiz. İnşallah e, markalaşma adında e, eğitimler aldıracağız. E, genç nesilleri de buraya, genç tetsiatçıları buraya dahil edip markalaşmanın e, konularıyla alakalı daha bilinçlendirmek için mücadele edeceğiz.
Evet, yine önemli bir destek, ulusal ve uluslararası fonlara erişim imkanı.
E, tabii ki de şimdi şöyle günümüz e, konjonktörde gene diyorum, e, şimdi yabancı ülkeler e, sürdürülebilirlik altında şimdi e, programlar var. Sürdürülebilirlik, e, karbon ayak izli programlar var. E, artık e, marka olan insanlar, sizin işletmeniz eğer sürdürülebilirliğe caiz bir e, sistemle çalışmıyorsanız e, belki de iki bin yirmi sekizde, belki iki bin yirmi yedinin sonunda size iş vermeyecek. Yani siz bizim bu şeylere yapmadığınız için, ondan dolayı sürdürülebilirlikle alakalı eğitimler, bunlarla alakalı fonlar var mesela. Avrupa Birliği'nin fonları var. Tabii bunları biz e, yavaş yavaş öğreniyoruz. Aslında e, dünyada böyle fonlar var. Bu fonlardan yararlanmak için e, bu konuları nereden e, biliyorsunuz derseniz, bunlar İstanbul'daki işte İhracatçılar Birliği'ndeki e, konularla alakalı birleştirip bu konuyla da alakalı biz üstüne gideceğimizi, tetsiad olarak bu konuyla da önemseyeceğimizi belirtmek istedik.
Evet. Efendim, güçlü kamu ilişkileri ve uluslararası ilişkiler başlıklı bir projeniz daha var. Bununla da e, kamuyla işbirliği herhalde düşünülüyor.
Yani tabii ki de kamuyla ilgili her türlü iç içe olmamız lazım. Yani e, biliyorsunuz e, her şey kamuya bağlı. E, gündem biliyorsunuz bir hafta önceden beri e, orta vadeli planlama e, projesi açıklandı. E, Devlet Bakanı e, tarafından. Yani o konularla alakalı e, enflasyonun indirilmesiyle alakalı iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz beklenti raporları sunuldu. E, şimdi bir de şöyle söyleyeyim, ihracat rakamlarında bizim e, ihracat dönüşüm desteği alıyordu aslında ihracatçılarımız. Bunlar iki, yüzde ikiden yüzde üçe çıkarıldı. Tabii ki de bu gene de yetersiz. Yani şu anda rekabetçi olmak için en az yüzde beş, yüzde sekiz aralığında bir şeyler olması lazım. Tabii ki e, devletin de e, uyguladığı bir proje var. O projenin dışına çıkamıyor. Üstüne üstelik bir de deprem gerçeği yaşadı. Yani devlete çok büyük yük geldi. Bunlar yükler birleşince tabii ki de sanayiciye biraz destek azaldı. Bu konularla alakalı e, yani Sanayi Bakanlığı, Ticari Bak- Ticaret Bakanlığı'na sık sık böyle konuları aktarıp bir birim oluşturup onların devamlı bu konulara irdelemesi gerektiği için e, mücadele edeceğiz.
E, peki evet Sayın Sicimli, bir de e, projeniz arasında Ev Tekstili Akademisi olduğunu görüyoruz. Bunu bir de biraz açar mısınız?
Evet. Ev Tekstil Akademisi'ni şöyle söyleyeyim, bir okul gibi görüp yani e, tekstilin başlangıcından sonuna kadar olan kısımlarda e, hepsini bölüm bölüm e, eğitimler verdirmek istiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, yani e, yeni gelecek nesil çok hazırlanması lazım. Çok e, çünkü dünya çok hızlı ilerliyor. Bu dijital dönüşümle alakalı e, her şeyi KOSGEB desteğiyle, işte bakanlığın verdiği bazı desteklerle firmaların bundan yararlanması için mücadele edeceğiz. Ee, yani özellikle ben genç, gene hep genç diyorum. Çünkü gençlerimiz okuyor, maalesef genç kızlarımız e, çok işe e, katılım olmuyor. Yani işveren arkadaşlarımıza e, yani bundan e, şey yapmalarını isteyeceğim ben kendilerinden. Yani kızlar evde olmamalı. Herkes oyunun içine girmeli. Yani ben şöyle söyleyeyim, e, yaklaşık Mayıs ayında e, sekiz günlük bir Çin seyahatim oldu. yirmi üç firma gezdim. yirmi üç firmayı da yaklaşık tek tek irdelediğim zaman sonuçlar hep genç nesil gelmiş, hep genç nesil gelmiş. E, dijitalleşmeye, e, her türlü programa vakıf gençler. E, Babalar biraz daha geri planda, e, akıl veren kısmında ama mücadele eden kısım hep genç. Hakikaten e, firmaların içindeki iç verimlilik, dinamiklerin artırılması, e, işçinin e, yüzde kaç verimlilikle çalışmasını sorguladığımda, yani bizler burada yüzde elli kapasite ile çalışıyoruz. Yani onların çalışma sistemine göre. Onlar sorduğumda yüzde doksan beş e, kapasiteyle çalışıyorlar. Yani net kapasite. E, bizde biraz da e, şöyle söyleyeyim, e, işçi kalitesini arttırmamız gerekiyor. Yani biz yüzde elli ile çalışandan memnun değiliz ama onu çıkardığımızda yerine alabileceğimiz yetişmiş eleman olmadığı için yüzde elli ile devam ediyoruz. Bu da bizim rekabet gücümüzü azaltıyor. Ondan dolayı yani genç nesili özellikle yani her türlü bu e, tetsiatın içinde yoğunlaştırmamız lazım.
Yani Ev Tekstil Akademisi ile e, bir anlamda e, ev tekstiline insanları kazandırmak istiyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bölüm bölüm tasarımından tutun bunun konfeksiyonunu tutun, her birimin ayrı ayrı eğitimden geçmesi lazım. Yani bunların bölümleri olması lazım. Bu bölümlerinde tek tek eğiticilerle biz Denizli'deki diyelim ki sanayici arkadaşlarımızı, kardeşlerimize burada belli dönemlerde konfeksiyon olarak eğitim vermemiz lazım, dijital olarak eğitim vermemiz lazım, verimlilik olarak vermemiz lazım, sürdürülebilirlik zaten kesin olacak bir şey. Bunları detaylı bir şekilde benim nacizane ben sanayi odasında yaşadığım bir olayı da size aktarayım. Mesela eğitmenler geliyor, profesörler geliyor eğitim eğitmen için. Ee, sanayi odasında toplantı için herkese mail atılıyor, işte reklam gönderiliyor, işte şu gün işte ekonomist gelecek, Denizli hakkında yorumları var, işte şu konu hakkında eğitimler var. Yani en son toplantıda otuz yedi kişi meclisten otuz kişi var, dışarıdan beş kişi vardı. Yani biz Denizli olarak bu kültüre de sahip değiliz. Hakikaten sanayi odası, İhracatçılar Birliği, ticaret odamız bu konularda eğitimler getir, eğiticiler getiriyor ama e, biz firma sahipleri ilgiyi duymuyorlar.
İlgi yok diyorsun.
Bunları biraz e, ilgili hale getirmek lazım. Biraz sorumluluk almak lazım. Çünkü her gelen şeyden bir e, şey öğreniliyor yani muhakkak.
Evet. Tabii gençlere çok vurgu yaptınız.
Evet.
Ee, genç tetsiatta yine e, sizin gözde projelerinizden birisi.
Ben olmazsa olmaz gençler diyorum.
Hı hı.
Yani e, çünkü e, onlar çok farklı düşünüyorlar. Daha hızlı düşünüyorlar. Tabii ki de e, çağ farkı oluyor. E, muhakkak sorunlar yaşanıyor ama yani oyunun içinde artık onların tamamen girmesi lazım. Denizli'nin bir kabuk değiştirmesi lazım. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi Denizli'mizin e, Birliktelik, beraberliği sağlayamıyoruz. Yani e, ben Bursa'yla da çok çalışıyorum ticari anlamda. Bursa'daki arkadaşlar biraz daha birbirine iç içe, bağlı. Yani diyelim ki bir tezgah boş kaldığı zaman komşusunu arayıp ya işte on beş günlük tezgahım boş, işçi parasına işim varsa tak çalıştır. Bizde maalesef yani on beş gün değil üç ay boş kalsa yan komşuya gidip de böyle bir teklif etmiyoruz. Yani bir bağlı, bir bağlılık yok. Maalesef e, bu konuda benim serzenişim var. Yani yaşadığım konulardan bahsediyorum. Yani bunları sağlamak lazım. Denizli kabuk değiştirmesi lazım. Yani e, artık biliyorsunuz e, havlu, nevresim değil sadece tekstil. Tekstil, dünya teknik tekstiller gelişiyor, sağlık tekstilleri var, otomotiv büyüyor, otomotiv tekstilleri var. Yani tekstilin katma değerli olan kısımlarına da yatırım yapmak lazım. Burada sadece havlu, nevresim, herkes birbirinin yaptığı üründen değil de biraz daha branşlaşıp dağılmamız gerekiyor. Biraz da o, o sıkıntıyı yaşıyoruz biz.
Evet. Genç tesisatla ilgili söylüyordunuz. Neler söylersiniz genç tesisatla ilgili?
Genç tetsiad, zaten bizim ekibimiz çok genç.
Neler yapacaksınız?
Ee, gençlerle ilgili ayrı bir komite kuruyoruz. Ee, daha sonra gelecek seçimlerde e, hem buraya motive olsunlar hem e, çalışmaları görsünler diye. Hakikaten biz e, kalabalık bir e, ekip belirledik şu anda. E, o ekibi eğer e, şey olursa, e, seçimi kazanırsak o ekibin çalıştıracağız. E, siz de buna şahit olacaksınız. E, yani sayımız bayağı geniş. E, hakikaten e, firma sahipleri, babalar da istiyor. Yani onlar da artık biraz anladılar. E, ya işte burada görsünler, geliştirsinler, e, artık Denizli'nin dışına çıksınlar gibisinden şeyler var. Bu konu bizim olmazsa olmazımız. Hakikaten çok e, hedeflediğimiz bir konu bu. E, ne kadar genç e, tesisatçı aşağıda e, kulübümüze katabilirsek, e, daha sonralarının içinden heveslilerden yönetime ufak ufak girmeler e, hem işe hazırlık olur hem buradaki e, networklerini geliştirirler. Ben çok fayda getireceğine inanıyorum. Gençlere inanıyorum yani.
Yani tesisatın geleceği genç tesisattan geçiyor diyorsunuz.
Kesinlikle. E, Hepimiz için geçerli. Yani biz belli bir yaşa geldik. Belli bir yaştan sonra bir işi, işi bırakacağız ama e, gençlerimiz yetişip kendilerini geliştirip gelirlerse daha iyi olur. Ondan dolayı böyle bir imkanları var. Onlara da bu imkanların gelişmesi için eğitim, her türlü şeyi desteği sağlayacağız yani bundan emin olsunlar.
Evet. Evet, programın sonuna geldik. Buradan var mı efendim üyelerinize, e, adaylarınıza neden size, İlhan Sicimli'ye, ekibine, Murat Şahinler ve ekibine oy vermeliler? Son mesaj ne olur?
Vallahi dediğimiz gibi e, biz e, hizmet için e, bu yola baş koyduk. E, Diğer grupta hani diğer grubu algılamıyor. Onlar da bizim sanayici arkadaşlarımız. altı yıldır buradalar. Ee, biz yeni programlarla, yeni heyecanlarla e, bu göreve talibiz. Ee, İnşallah e, eğer seçilirsek programda da farklılığı göreceklerdir diyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, seçim için oy kullanmaya İstanbul'a davet ediyorum. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Deniz için hayırlısı olur.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Ben teşekkür Ben de teşekkür ederim.
Size ve tüm ekibe başarılar. Evet sevgili seyirciler, bugün e, tetsiad Yönetim Kurulu üyesi adayı ve Dantelya Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı İlhan Sicimli'yi programda ağırladık. Yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın diyoruz. Evet.